Selamünaleyküm arkadaşlar. İyi seyirler. Size bir bilgilendirme mesajı daha, videosu daha. Ben diyorum ya hani her zaman için arası topuzlu olsun, çamurdan olsun diye. Aynen ne dediğim, ne yaptım, nasıl olduğunu gösteren bir video, bilgilendirme videosu. Arası bitişik olan ne yapar? Ara topuzlu olan ne yapar? Onu göstermeye çalışacağım. Bu çok yıllardan beri, hatta belki de hiç denk gelmeyenlerden bir tanesi denk geldi şu anda. Bakın arkadaşlar, ara topuzlu çit. Bu arkadaş topuzlarını, şu şeylerini patlatmış. Bunları patlatmış, kırmış. Peki bu niye kırdı? Onu söyleyeyim önce. Şu kayışa kendi söylediğine göre, kasnağa göre, bakın görüyorsunuz burayı. İyi, taş vurmuş buraya. Taşı da getirmiş. Kendi söyledi. Bu bozulunca kayışa yansır. Kayıştan sonra buna yansır. Peki buna yansınca ne olacak? Motor giderken biraz yapmaya başlar. İyi, hani kasnak eğik ya. Bırakıyor, salıyor, bırakıyor, salıyor. Ve bir de şu motor yayının çok yumuşak olmasına meydana gelir. Ama en başta kasnaktan, kayıştan, yaydan, ondan sonra debriyaj paleti, oynar paleti. Nedir o? Şu. Böyle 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 salladığı için bunda 7 tane blok karter vidası var. Bunun hepsini de en çeliğinden, en sağlamından ara gücünü taksan bile de bu gene kırar. Ama mevzu ne? Bu motorun yerinde arası bitişik olsaydı buraları kırardı. Kıran kollarını bozardı. Bu adam buraya getirdiğinden motor çalışıyordu. Bu şekilde çalışıyordu. Tek şeysi, olayı şu. Onun da sebebi belli. İnanın olsun size her türlü şeyi garanti verebilirim. Çok yıllardan beri ilk defa böyle denk gelen bir motor. Hani diyorum ya, bitişik çit bana göre çit değildir diye. Topuzlu olsun, tertemiz bin diye. Tabii dikkat ettiğin sürece, onları başta anlattım biliyorsunuz. Bunlar olduğu sürece motorlar hiçbir şey olmaz. Bu çocuk da biraz hani benim motorum gitsin de varsın patlarsa patlasın, veririm parasını yaptırırım diyenlerden. Siz de öyle yapmayın. Olay bu abicim. Sinirler kuvvetli. 19 ilk manifoldları var, karbüratörler var. Motor baya baya kuvvetli olduğu için bu salmamış abicim. Ne yaparsan yap bu salmamış işte. Düzgün bir topuz olduğu sürece salmaz abicim. Bu bir bir daha ki. Olay bu. Umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır veya ben anlatabilmişimdir. Saygılar, sevgiler, iyi seyirler. Yapacak olanlar çift yapacak olanlar bir daha düşünsün derim. Hoş ve esen kalın inşallah. Eyvallah.